Hangi konuda güçlenmek istiyorsunuz? Yani dil olur ya da yetenekler hususunda ya da üretime yönelik konularda.
Gerçekten hayatta her şey olabilir. O yüzden böyle bir hani ücretsiz böyle bir haklara erişim sağlayan bir müdürlüğün olması, belediyenin böyle bir hizmet vermesi biz kadınlar için çok önemli.
Ve maddi durumu da olmayan tabii ki hani onlara da ücretsiz olarak psikolojik destek sağlıyoruz.
Kişide değişim yaratmayı amaçlayan ya da son zamanlarda hissettiğiniz, baş edemediğiniz durumlarla daha kolay baş etmenizi sağlayan ya da bunlar için sizi destekleyen, farkındalığınızı arttırmanızı sağlayan bir sistemdir aslında psikoterapi. İçimize enerji alıyoruz ve gerginliği dışarı veriyoruz. Ayak tabanımızın yerle olan hissiyatı, ayağımızın üstü, bileğimiz, alt bacağımız, dizimiz.
Çünkü kızım evde çok sıkılıyor. Yani halk oyunları falan da yok. Hani o tip bir spor etkinliği, yüzmenin dışında bir şey var mı?
Nerede oturuyorum?
Bodrum merkezdeyim ben.
Merkezde oturuyorsunuz.
Marina'da oturuyorum.
Evet. Soru cevap şeklinde gelip benden bütün bilgileri alabilirsiniz.
Genetik mi peki böyle? Evet. Evet, o zaman yine bu noktada sağlıklı beslenme mesela ortaya çıkıyor.
Şimdi ben size bazı sorular soracağım. Lütfen kendi içinizde bu soruların cevaplarını düşünün, olur mu? Psikoterapi gizlilik ilkesine bağlı olduğu için ben sizden bunun cevaplarını öğrenmeyeceğim. Gerekirse bireysel görüşürüz.
Ama öğrenmek istediğiniz bir alan da olabilir. Yani kendinizi geliştirmek istediğiniz gençlerimizle alakalı, genç kızlarımızla ilgili de konular olabilir. Çocuklarımızın istediği kurslar olabilir. Bunlarla da alakalı lütfen bize geri bildirim mutlaka yapın.